Hikayem Burada YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Jülide. Kardeşim Aleyna ile gözlerimiz bağlı bir şekilde arabanın arka koltuğundaydık. Bilmediğimiz bir yere doğru ilerliyorduk. Aleyna, "Babam sakın gözlerinizi açıp sürprizi bozmayın dedi. Çok heyecanlıyım. Sence nereye gidiyoruz?" diye sordu. Ya yeni bir yat ya da yeni bir malikane almıştır. Yahut geçen seferki gibi bir ada satın almış olabilir. İnan hiçbir umurumda değil. Sadece oyun bozanlık yapmamak için buradayım cevabını verdim. Kısa bir süre sonra araba durdu. Gözlerimiz bağlı halde arabadan indik. Ardından babamın sesini duyduk. Gözlerinizi açabilirsiniz sevgili kızlarım. Bakalım beğenecek misiniz? Aleyna, "Baba inanmıyorum, bu harika bir şey" diye bağırdı. İstemeye istemeye gözlerimdeki bağı çıkardım. Havaalanındaydık ve karşımda pırıl pırıl parıldayan som altından bir uçak duruyordu. Babam uçağı göstererek, "Bunu Brunei adlı bir ülkenin sultanından aldım. Sadece uçağın dışı değil, içindeki her şey altın. Altının ışıltısına bayılıyorum. Evimizde bol bol altın eşya olması lazım" dedi. Aslında babamın gösteriş merakına dair yorum yapmayı bırakmıştım. Fakat som altından bir uçak o kadar büyük bir görgüsüzlüktü ki dayanamadım. Baba, uçak havadayken o kadar uzaktan hiç kimse altın olduğunu anlayamaz. Havaalanına indiğinde de sadece görevliler görüyor. İnsan neden altından bir uçak satın alır gerçekten anlamadım dedim. Babam onu eleştirmeme alışkındı. Uçağımızı Facebook sayfamda paylaşırsam herkes görür. Kardeşin de uçağın fotoğraflarını Instagram'a koyar. Keşke sen de sosyal medya kullansaydın. Neyse, hadi gelin de size uçağın içini gezdireyim. Hatta altın uçağımızla New York'a gidip bir kahve içebiliriz, ne dersiniz diye sordu. Kardeşim, harika bir fikir diye bağırarak uçağa doğru koşmaya başladı. Ben irite olmuş bir şekilde onu izledim. Anladığınız üzere babam dünyanın sayılı zenginlerinden biri. Annemi kaybettiğimizde ben 8, Aleyna 5 yaşındaydı. Babam tekrar evlenmek istedi ama biz istemedik. O da neyse ki bizi dinledi. O zamanlar babam zengin değildi. Bir cep telefonu firmasında elektronik mühendisi olarak çalışıyordu. Orada edindiği deneyim sayesinde cep telefonlarının hızlı şarj edilmesiyle ilgili bir buluş yaptı ve bunun patentini aldı. Buluşu şu an tüm cep telefonlarında kullanılıyor. Bunun karşılığında da cep telefonu üreten firmalar babama her ay milyonlarca dolar ödeme yapıyor. Faturalarını zar zor ödeyen biriyken bir anda sınırsız paraya sahip olmak babamı çok değiştirdi. Meğer içinde bir gösteriş canavarı varmış. Parasıyla hava atmak için her şeyi yapıyor. Üstelik kardeşim de onun kopyası. Altın uçaktan sonra babam resmen altın takıntılı biri haline geldi. Yaşadığımız malikanenin pek çok yerini altınla kaplattı. Artık tuvaletler ve musluklar saf altındandı. Oturduğumuz koltuklar, yattığımız yataklar altınla kaplıydı. Altından bir masada altın çatal ve bıçaklarla yemek yiyorduk.
Bir akşam babam bu altın meselesini bir üst seviyeye taşıdı. Akşam yemeği için yemek salonundaydık. Normalde masanın üstünde günün menüsü olur ve menüde aşçılarımızın hazırladığı yemekler yazar. 100 kadar yemeğin arasından istediklerimizi seçeriz. Ancak o akşam yemek menüsü yoktu. Babam, "Kızlar size bir sürprizim var" diyerek ellerini çırptı. İçeri bir aşçı girdi. Nikolay bizim yeni aşçımız. Daha önce bir Rus milyarderin özel aşçısıymış. Nikolay'ın uzmanlığı... Aslında söylemeyeyim, siz kendiniz görün. Ardından garsonlar önümüze yemek tabaklarını koymaya başladılar. Her bir yemek parıl parıl parlıyordu. Çünkü altınla kaplıydılar. Altına bulanmış etler, hamburgerler, buffalo wingsler. Aleyna hayran gözlerle yemeklere bakıyordu. Heyecanla, "Baba yeni aşçımız altından yemekler mi yapıyor? Bu hayatımda gördüğüm en havalı şey" diye bağırdı. Babam gurur dolu bir sesle, "Nikolay bu yemekleri 24 karat gold leaf ile yapıyor. Yenilebilir altın olduğu için sağlığa zararı yok" dedi. Artık altınlı yemekler mi yiyecektik? Bu kadar saçmalıktı. Baba siz delirdiniz mi? Dünya üstünde bu kadar yoksul varken bizim altınla yapılan yemekler yememiz haksızlık. Şehir merkezindeki evsizleri görünce içim parçalanıyor. Sense bize altınlı yemekler hazırlatıyorsun. Buna katlanmam mümkün değil dedikten sonra koşarak yemek salonundan çıktım. O günden sonra bir daha akşam yemeğini onlarla yemedim. Alena'nın anlattıklarına göre aşçı Nikolay altınlı yemekler yapmaya devam ediyordu. Babam da kardeşim de hayatlarından çok memnunlardı. Ve bir süredir babamı görmüyordum. Doğum günüme birkaç gün kala odama geldi. Bana kızgın olduğunu biliyorum ama kendimi sana affettireceğim. Aleyna'ya doğum günü partisi istemediğini söylemişsin. Nasıl istersen öyle olsun. Ancak en azından sana bir doğum günü hediyesi vermemi kabul et dedi. Babamın hediyesi büyük ihtimalle hoşuma gitmeyecekti ama yine de onu kırmadım. Zorla gülümseyerek tamam ama lütfen büyük bir hediye olmasın cevabını verdim. Babam sevinçle inan bana çok hoşuna gidecek, hatta hediyeni görünce beni affedeceksin dedi. Açıkçası merak etmiştim. Acaba bana ne hediye edecekti? Bunu öğrenmek için mecburen bekleyecektim. Nihayet o gün geldi. Babamın tüm sürprizlerinde olduğu gibi yine gözlerim bağlıydı. Aleyna kolumdan tutarak yardımcı oldu. Yürümeye başladık. Söylediğine göre malikaneden ayrılmayacaktık. Az sonra açık havaya çıktığımızı fark ettim. Aleyna gözümdeki bağı çıkardı. Evin önündeki büyük balkondaydık. Bahçeye baktığımda gözlerime inanamadım. Aşağıda yüzlerce insan vardı. Görünüşe bakılırsa hepsi şehir merkezinden toplanıp getirilen evsiz insanlardı. Babam da bizimle balkondaydı ve yanında büyük bir hazine sandığı duruyordu.
Sandığın içi ağzına kadar altınla doluydu. Babam sandıktan bir altın alıp aşağıdaki evsizlere doğru fırlattı. O anda aşağıda büyük bir kargaşa çıktı. Zavallı insanlar babamın attığı altını kapabilmek için amansız bir şekilde mücadele ediyorlardı. Bir süre devam eden itiş kakışın sonunda bir adam altını kaptı. Ardından tüm evsizler balkona bakarak yeni bir altın atılmasını beklemeye başladılar. Çok üzücü bir görüntüydü. Babam, doğum günün kutlu olsun tatlım. İşte sana bahsettiğim doğum günü hediyen. Evsizler için üzüldüğünü söylemiştin. Bu sandıkta tam 1000 tane tam altın var. Hepsini evsizlere atabilirsin. Bu arada altını kapabilmek için çekişmeleri çok eğlenceli değil mi? Dedikten sonra kahkaha attı. Şok olmuş bir şekilde onu dinliyordum. Baba sen delirdin mi? Bu nasıl bir hediye? Sen ne zaman bu kadar kalpsiz birine dönüştün dedim. Babam sinirlenmişti. Jülide sen de hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Bence harika bir fikir. Bak bu kadar evsizi toplayıp buraya getirdik. Sen bunu kolay mı sanıyorsun? Ayrıca buradan ayrılırken çoğunun cebinde bir sürü altın olacak. Daha ne istiyorsun? Baba beni hiç tanımamışsın. Bu şekilde balkondan altın atmak ve insanların almak için itişip kakışmalarını izlemek çok insafsızca. Benim babam bu kadar kalpsiz biri olamaz. Yeter, seni artık tanıyamıyorum. Düzelene kadar seninle konuşmayacağım diye bağırdım. Babam ve kardeşim söylediklerim karşısında şok oldu. Orada bir dakika dahi durmak istemiyordum. Odama döndüm. Teyzemi aradım. Ona her şeyi anlattım. Buraya gel, biraz bizde kalabilirsin dedi. Yanıma birkaç parça eşya alıp evden çıktım. Bahçeden geçerken babamın ve kardeşimin zavallı evsizlere altın atmaya devam ettiklerini gördüm. Evsizlerin altın için çekişmelerini kahkahalarla izliyorlardı. Bu evden ayrılıyor olmak beni çok rahatlatmıştı. Aradan 2 hafta geçti. Teyzemlerde çok mutluydum. Ara sıra Aleyna'yla telefonda konuşuyorduk ama babamla hala konuşmuyordum. Küçük bir sorunum vardı. Matematik proje ödevimi malikanede bırakmıştım. Ödevi yapmak için o kadar çok uğraşmıştım ki baştan yapmayı göze alamadım. Gece kardeşimle mesajlaştık. Babamın beni görmemesi için sabah erkenden gideceğimi söyledim. Aleyna'yı malikanenin önünde bekleyecektim. O da bana ödevimi getirecekti. Sabah evin önüne gittim ancak Aleyna ortalarda yoktu. Telefon ettim, cevap vermedi. Kesin uyuyakalmıştı. Anlaşılan eve girip ödevimi kendim almam gerekecekti. Güvenlik görevlileri beni o saatte görünce şaşırdılar fakat tabii bir şey sormadılar. Onlara selam verip malikaneye girdim. Ödevimi almadan önce kardeşimi görmek istedim. Eve gidince hem Aleyna'yı hem de babamı özlediğimi fark etmiştim. Aleyna'nın odasına girdiğimde çığlık attım. Yerde baygın yatıyordu ve ağzında köpükler vardı. Babama haber vermek için koşarak onun yatak odasına gittim. O yatağındaydı ama aynı şekilde ağzında köpüklerle baygındı. Vakit kaybetmeden 112'yi aradım. Görevliler kısa bir süre sonra geldiler. Kardeşimi ve babamı hastaneye götürdüler. Hastaneye vardığımda her ikisinin de midelerinin yıkandığını öğrendim. Meğer altından zehirlenmişler. Aşçı Nikolay Guinness Rekorlar kitabına girmek için dünyanın en pahalı tatlısını yapmak istemiş. Çok pahalı olması için tatlıya normalden 5 kat daha fazla altın koymuş.
Altının miktarı o kadar çok olunca babam ve Aleyna altından zehirlenmiş. Tedavileri tamamlanınca onları görmeme izin verdiler. Doktor babama, hayatınızı kızınıza borçlusunuz. Eğer hastaneye bir saat daha geç gelseydiniz maalesef sizi kurtaramazdık dedi. Babam ve kardeşim büyük bir tehlike atlatmıştı. Bir süre sonra Aleyna ve babam teyzemin evine beni ziyarete geldiler. Babam benden defalarca kez özür diledi. Sana kendimi nasıl affettireceğimi bilmiyorum. Benimle konuşmadığın için gerçekten çok haklısın. Söylediklerinde çok içten görünüyordu. Babam ertesi gün evdeki tüm altın objeleri söktürdü. Tabii aşçı Nikola'yı işten çıkardı. Bunları nereden mi biliyorum? Çünkü babam yaptığı her şeyin videosunu çekip bana gönderiyor. Dün altından uçağı sattığını gösteren bir video gönderdi. Uçağın parasıyla modern bir evsizler barınağı inşa ettirecekmiş. Bunu öğrenmek beni elbette çok mutlu etti. Sanırım babamı affedeceğim. İnşallah bu sefer ihtiyacı olanların yanında olan birisi olur.